08.08.2023. Ekspresyonizm tekniği ve stili üzerinde düşünecek olur isek şu açık fikirlere varmış oluruz. Ekspresyonizm çizim tekniği ile her ekspresyonist ressam ekspresyonist resmini yapıyor. Çizim tekniği bellidir. Çizim tekniğinin mekaniği de öyle. Yani ekspresyonist çizim tekniği mekaniği kendine özgü. Sonrasında bu tekniği ressamların stillerinde görüyoruz. Emil Nolde, Rudloff, Franz Marc ekspresyonist teknikle resim eserlerini çizmelerine karşın stilleri ekspresyonist stil olmasına rağmen şahsi stillerini de oluşturmuşlardır. Gölgesel bir desen çizimi tekniği ışık, gölge, renk, ton, doku ile yapılır. Yapılmasına da bu tekniğin ismi verilir. Avni Arbaş'ın ve Hoca Ali Rıza'nın aynı teknikle yaptıkları desen stil olarak ayrışır. Teknik ve stil kavramları birbirlerine geçişken ve iç içe sözcüklerdir. Bu iki kavram bir ressamın resim eserinin meydana gelmesinde önemli etkendir. Ressam bu iki kelime, yani teknik ve stile gayet iyi sahip olmak durumunda. Kübizm resim tekniği misal, Kübizm, Braque ve Picasso'nun kübik resim tekniklerine baktığımızda teknikleri kübik tekniktir.
Boyama teknikleri, malzemeler, modeller bile kullandıkları geometrik marjlar, bu marjlarda kullandıkları fırçalar, alanların ışıklandırmaları, açık, orta ve koyu tonlar, tüm bunlar kübizm resim mekaniği, tekniği ve dinamiğini teşkil eder. Braque ve Picasso'nun aynı tekniği ve aynı ekolü kullanmalarına karşın bu defa şahsi stillerin farkıyla sanatları kişisel stile gider. Stile sanatçının dünya görüşü dahleder. Stilde ressamın dünyayı nasıl gördüğünü ve farkındalığını ortaya serildiğini görürüz. Aynı tekniği kullanan sanatçılar kendi teknikleri neticesinde şahsi stillerini oluştururlar. Teknikten stile sıçrayışı sanat öğrencisi kavramalıdır. Genel teknikten genel stile sıçrayan aday ressam burada kendi dilini kurmak zorundadır. Kendi dili, kendi şahsi stili olmaktadır. Tekniğin her zaman bir hareketin tekniği olmasının ayrıca yararı vardır. Fakat bazı ülkelerde akademik teknik öğretildiğinden buradan yukarıdaki takip edilecek yollar, bu yolları izlemek genellikle kafa karışıklığıyla sonuçlanmıştır, sonuçlanıyor, sonuçlanmaktadır. Akademik teknik, modern resim tekniği, o stilin tekniği ve ressamın kendi dili şeklinde olması doğru olur. Yani akademik teknikten Bu ana ayrılmazlardan stillerin kendilerine ait olan tekniklere yavaşça geçişler, serpilişler olur. Bunu sanatçı adayı, ressam adayı erken fark etmeli. Oradan kullandığı stil tekniğini fark etmeli ve stiline doğru yol almalıdır. Yani teknik, temel teknik eğitimden yavaşça stile ait olan teknik baş verince bu keşfedilip o stile doğru yönlendirilip ve oradan da kendi şahsi stilini, stil tekniğini ve ondan sonra içerik, efendime söyleyeyim, öz ve bunun ikisinin sentezi, yani dil, yani sanatı, ressamın sanatı biçim ve özden oluşuyordu ya, işte onun ikisini bilinçli bir şekilde oluşturmak, safhalara samimi sahip çıkarak mümkündür.